Oran sorulduğu için herhangi bir değer verip daha sonra sadeleştirebiliriz. İşlem kolaylığı açısından kenar uzunluğuna altı diyelim. Ağırlık merkezinden geçen doğru parçaları hem köş, e, açıortay hem kenarortay hem de yüksekliktir. B'den E'ye gelen burada G'den geçtiği için bir defa kenarı iki eşit parçaya böler. üçe üç olur. Eşkenar üçgende yükseklik A ise e, kenar uzunluğu A ise yükseklik bunun kök üç katının yarısıdır. Dolayısıyla altı çarpı kök üç bölü ikiden üç kök üç olur. E, ağırlık merkezi de kenar ortayları buradaki parçaları bire iki oranında parçalar. üç kök üçün bir parçası buradaysa iki tanesi buradadır. Yine aynı şekilde iki kök üç aşağıya doğru insek burası da kök üç olacaktır. doksan derece olduğu için zaten burada otuz altmış doksan üçgeni olarak çıkar. doksan derece var. E, Öklit teoremini uygulayabiliriz. H kare P çarpı K'ya eşit. Yani üçün karesi kök üç çarpı E D uzunluğu diyebiliriz. dokuzu kök üçe böldüğümüzde burası da üç kök üç olacaktır. Buradan üç kök üçün iki kök üçe oranı da üç bölü iki olur. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.